İçiliyor.
Şiba.
İçgüdüsel yapıyorum.
Emiyor mu gerçekten, buluyor mu acaba süt?
Ne emmiyor? Bak ayağa bak nasıl yapıyor.
O da olacak, süt mü bulacak?
Süt yok, sadece emmek için. Ama bak kuyruğun altını bile temizliyor varmış.
Valla.
Gerçek ana gibi davranıyor. Bak nasıl bitleyi veriyor, görüyor musun?
Bak ezmiyor bacağını. Bak bak bak.
Bak altını temizliyor. Sanki boku var da temizlik yapıyor kediye. Hadi git yat.
Öyledir.
Yat. Ezmemek için bacağı nasıl kaldırıyor bak.
Çek Ece bir ayağı.
Görüyor musun?
Şiba. Ama yakında sütü de gelir bunun.
Görmez.
Bir de enini koruyor bak.
Ece internete koyacağım. Çek ayağını.
Temizlik operasyonu yaptı. Nasıl koyacaksın şimdi?
Bir emdiriyor baksana hayvanı.
Emdiriyor. Kedi de mutlu. Süt bul. Aha kedi de daraman toz etmiş. <laughs> Ezmiş. Çek kafanı çek.
Kışın bunlar beraber yatarlar bir daha.
Yaparlar.
Yatarlar tabii.
Bak çalışmaya bak. Kuyu kazıyor sanki. Elle kız. Farguş tut oradan kafasını yatsın ha. Seviver kafasını ayağından ha.
Sen Ece çek ayağını, tamam.
Ama Farguş sen çağır.
Çek ayağını be. Sen de. Fargoş'a benim ayaklara gidecek. Çağır diyor sen de.
Bırak
Sen nasıl
Ne?
hayvanlar mutlu, siz hayvanları niye karıştırıyorsunuz?
Ne diyorsun hayvan sen ha işte.
Yok rahat çek. Kedi görünsün diye yapıyor.
Gözü gözüküyor zaten.
Görüp duruyor kedi.
Şipi.
Ha, annesi mi sanıyor bak kedi de.
Anla sen de. Millet yüzüyor bak havuzda.
Isırdın kız.
Yüzüyor millet.
Bak nasıl operasyon yapıyor bak. Bu dişi herhalde.
Hakikaten nasıl temizliği veriyorlar?
Kediyi ters çevirmiş.
İşte görüyor musun, hayvanlar bile ne kadar şeyler değil mi?
Hmm.
Şunlar kadar olamaz. Gerçi bak bu da sayılmış olanlardan da. Her hayvan yapmaz ki bunu. Hakikaten nasıl bitliyor bak.
Çok sevdi bu bileceğin bu işi bu. Şiba çok sevdi bu işi.
Şiba sevmedi. Kedi sevdiği için Şiba ilgileniyor.
Yok, Şiba da sevdi bak. Şiba da sevdi.
Bak nasıl yalıyor. Görüyor musun gıcını? <laughs> Operasyon yapıyor ona.
Akşam televizyondaki belgeseldeki gibi.
İnternete koy sen de tıklansın.
Geliyor sevgili çoğul.